Neval'cim çok hoşsun da davete icabet edecek hal mi kaldı bende? Daha ayaklarımı ne zaman denize sokacağım o bile belli değil. Çok tatlısın şekerim. Ya biliyorum kendimi özlettim farkındayım ama en yakın zamanda arayı kapatacağız söz.
Tatlım tamam iyi araba park ediyorsun falan ama seninle ten uyumumuz yok.
Ne? Nasıl yani Damla Hanım?
Yani şöyle, direksiyon hakimiyetin iyi tamam. Sabırlısın okey. Ama yani insan trafik sıkıştığında bile böyle adetten bile olsa e, bir küfür etmez mi? E küfür yok. E navigasyon gibisin, her yeri biliyorsun, kaybolmak yok. Tatlım sende adrenalin yok, heyecan yok. Yani kırk yıllık şoförüm gibisin. Ay çok sıkıcı. Bak, adrenalin. Pişt mandal.
Vay. Dış kapı.
Ah, hiç haberim yok. Neval'cim ben seni daha sonra arayacağım. Şimdi başka bir işim var. Görüşürüz tatlım.
Hadi yine iyisin. Ablanın suçları azalıyor. Öbürüyle de barıştınız galiba.
Ya bırak ya. İkisi de kafamdan uzak olsun. Ama siz iyisiniz. Nedim Bey'e kavuştunuz sonunda. Abin de ateşlere fısıldayan adam falan. Güzel yani.
Aa dur bir dakika. Ateşlere fısıldayan adam iyiymiş. Ben abimi tegleyeyim böyle. Bayağı havalı.
Kızım sen ne kullanıyorsun ya? Ya ben seni kafandan istiyorum ya. Vallahi bak sen ne yiyorsun bu kafayı yaşamak için? Bana da söyle ben de yiyeyim.
O iş şimdi şöyle oluyor canım. Aşırı zengin ama aşırı sorunlu bir ailenin içine düşüyorsun. Böyle kazanın içine düşermişçesine. Sonra
Sonra ne oluyor? Kal mı geliyor?
Ee, yok canım, kal değil, annem geliyor.
Damlacığım, iyi misin sen acaba?
Acaba?
İyi geceler Şeniz Hanım. Gülmek de kabahat anasını satayım. Zaten bir bunun yanında gülüyorum. Ne diyorum lan ben? Ne güleceğim bunun yanında? Gülmem ki ben.
Sen ne zamandan beri şoförlerle kıkırdıyorsun?
Yalnız teknik olarak akrabamız oluyor kendisi.
Kendine gel. Teknik olarak kendine gel.
Yani iki dakika ayaküstü muhabbet ettik o kadar yani. Neden bu kadar abartıyoruz acaba?
Eğer seni bir daha o mahalle kabadayısıyla kıkırdarken görürsem, abartmayı sen o zaman görürsün.
Bir dakika bir dakika sen ne ima ediyorsun? Anne ne alaka ayrıca ne münasebet yani? Anne! Anne!
Ben diyeceğimi dedim. Sen de duyacağını duydun aslanım. Beni de iyi anladın. Anladığını gayet iyi biliyorum. Şimdi sana soruyorum. Evet mi? Hayır mı? Sabahtan akşama adını bile anmak istemediğim o kızın adını sayıklayıp duruyorsun. Ben adını bile anmam dedikçe senin ağzından başka bir şey çıkmıyor. Nedim, o kız hapiste. Hapiste! Seni kaçırıp hayatımın üç gününü cehenneme çevirdiği için, bana üç günde kıyameti yaşattığı için o kız hapiste. Yüzünü şeytan görsün. Melek dedik şeytan çıktı. Ailemi herkesi birbirine düşürdü. Ev ev olmaktan çıktı, tımarhaneye döndü. Nedim, tımarhaneye. Olaysız bir günümüz bile yok be. Polis zırt pırt kapıda. Şu evden huzurla çıkıp işe bile gidemiyorum oğlum. Aklımı kaçıracağım vallahi. Aklımı kaçıracağım Nedim.
Ama ben ne yaptım? Kalktım yine de tıpış tıpış cezaevine ayağına gittim. Evet. Bu haltı neden yedi söylesin diye. Ya bana öyle bir şey söylesin ki ben de bu işten bir şey anlayayım diye. Çünkü anlamadım aslanım. Ben bu kızın yediği halttan hiçbir şey anlamadım. Ne yaptı biliyor musun? Tek kelime bile etmeden arkasını dönüp çekip gitti ya. Gitti ya, gitti. Ama ben de Agah Karaçay'sam o hemşire denen şeytana pabucunu ters giydiririm. Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Sen de gayet iyi anladın aslanım. Adı batsın. O hemşirenin kaderi senin elinde. Şimdi bana cevap ver. Evet mi? Hayır mı aslanım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.